Bir bilgisayar oyununda harita üzerinde iki nokta arasındaki uzaklık özdeş çubukların sayısı ile bu çubukların uzunluğu çarpılarak hesaplanmaktadır. Aşağıda verilen haritada A ile B arasındaki uzaklık bu şekilde hesaplanarak 2 üzeri 14 kilometre bulunmuştur. B ile C arasındaki uzaklık A ile B arasındaki uzaklığın yarısıdır. B ile C arasındaki çubuk sayısı ve C ile A arasındaki çubuk sayısının toplamı 10 olduğuna göre C ile A arasındaki uzaklık kaç kilometredir diye soruluyor. Öncelikle soruda bize verilen ilk kısım A ile B arasındaki uzaklığın 2 üzeri 14 kilometre olduğu ve A ile B arasında çubuk sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olduğu için biz her bir çubuğun uzunluğunu hesaplayabiliriz. 2 üzeri 14'ü 8'e bölersek 8'i de 2'nin 3. kuvveti şeklinde yazdığımızda buradaki bölme işlemini yapabiliriz. Tabanlar aynı olunca üsler çıkarılıyordu. 2 üzeri 14'ten 3 çıkarttığımızda 11, yani 2 üzeri 11 kilometre buradaki aslında her bir çubuğun uzunluğuymuş. Yani şuradaki çubuğun uzunlukları 2 üzeri 11 kilometreymiş. Şu şekilde de belirtmiş olalım. Peki burada bize şöyle bir bilgi vermiş. B ile C arasındaki uzaklık, yani aradaki şuradaki mesafe A ile B arasındaki uzaklığın yarısıymış. Yani aslında burada 8 tane çubuk kullanılıyorsa o zaman burada 4 tane de çubuk kullanılacak demektir. Bunu neden aslında kullanıyoruz? Çünkü B ile C arasındaki çubuk sayısı bizim için önemli. C ile A arasındaki çubuk sayılarıyla toplamda 10 olacak. O zaman A ile C arasına odaklanırsak bu sefer A ile C arasını da birleştirdiğimiz zaman şöyle bir yorumda bulunabiliriz. Burada da 6 tane çubuk olacaktır. Peki biz çubukların uzunluğunu zaten bulmuştuk biraz önce. O zaman 6 ile 2 üzeri 11'i çarparsak A ile C arasındaki uzaklığı da hesaplamış oluruz. Çarpalım. 6'yı 3 çarpı 2 gibi düşünüp çarpı 2 üzeri 11 dersek burada tabanları aynı olduğu için üstleri toplayacağız. Yani 2 üzeri 12 çarpı 3 diyeceğiz. 3 çarpı 2 üzeri 12 kilometre olacak. C ile A arasındaki uzaklık, doğru cevap A seçeneği olacaktır.